Araç var mıydı sizin dışarıda?
Yok. Bak sen işine, yürü.
Hilmi orada mısın? Murat ben.
Buradayım, ne oldu?
Tuvalete bir tip geldi. Sakat bir tip. Yapma.
Parayla mı veriyorlar lan sizi bana ha? Ha? Bir biçmediniz lan. İlla öldür beni diyorsunuz ha? Ha? İlla öldür beni diyorsunuz ha? İlla öldür beni diyorsunuz. Karışmayayım. Ben işime bakayım demek yok ha? Yok ha? Öyle mi? Öyle mi lan? Öyle mi?
Murat ses ver lan. Murat! Neredesin?
Murat! Murat! Bak sana ses ver diyorlar. Konuşsana oğlum. Yapma. Bir şey desene. Ha? Geberip gidiyorum desene lan. Desene. Desene.
Hadi hadi açın şunu. Alo. Polis mi? Evet. Şile yolundaki benzin istasyonundan arıyorum. Bilmiyorum abi. Bir gariplik var adamda işte. Çabuk gelin Allah aşkına.
Hayırlı işler.
Ben bir arkadaşa bakıp geliyorum. Hemen.
Bakmana gerek yok. Öldü arkadaşın.